Değerli arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evrim Balıkçı ben. Bugün ilişkiler hakkında hepimizin derinden hissettiği ama belki de isimlendirmekte zorlandığımız bir konuya dalacağız. Kutsal birliktelik. Çoğumuzun istediği de belki ismine siz kutsal birliktelik demiyorsunuz. Gelin günümüzde sıradanlaşmış olan, yüzeyselleşmiş olan kadın erkek ilişkilerinin ötesine geçelim, sıradanlığın ilerisine gidelim ve bir ilişkinin ruhlarımızı nasıl dönüştürebileceğine, bizi en yüksek potansiyelimize nasıl taşıyabileceğine birlikte bakalım. Bu arada arkadaşlar, bu videoyu abone olmadan izliyorsanız abone olmanızı, abone iseniz de bildirimleri açmanızı, yorum yazarak etkileşim yaratmanızı rica ediyorum. YouTube algoritması için desteğiniz şart arkadaşlar. Bu videodan bir kelime bir şey öğrendiyseniz bir kelime de yorum yazın lütfen. Çoğu insan yalnızlıktan sıkılıyor ve yalnızlığını reddediyor. Bir an önce birisiyle karşı cinsle bir ilişki içinde olmak istiyoruz. Ama hepimizin aslında hayatının belli dönemleri yalnızlık ile geçer ve bu noktada yalnızlığın bize sunduğu fırsatları önce size hatırlatmak istiyorum. Bu yalnızlık aslında büyük bir armağandır bize. Düşünsenize, o dönemlerde kendi içimize dönebildiğimiz, kendimizi dinlediğimiz, dış dünyanın gürültüsünden arınıp derinleştiğimiz zamanlardır yalnızlık zamanları. Ve yalnızlık kendimizi anlamamız, olayları doğru bir şekilde yorumlamamız ve içsel huzuru bulmamız için bize eşsiz bir alan sunar. Bu yalnızlık deneyimlerinden geçenler aslında kutsal birlikteliğe, yani dengeli huzurlu bir ilişkiye, kendini ruhunu büyüten bir ilişkiye bir adım daha yaklaşırlar. Çünkü ne istediğini bilir duruma gelirsin, kim olduğunu bilen bir ruh gerçekten uyumlu bir bağ kurmaya daha hazır hale de gelir. Peki birisiyle bir araya gelmenin asıl amacı nedir? Yani ilişkiden bekleyeceğimiz asıl amaç nedir? Elbette birlikte daha güzel yol almak, hayattan keyif almak ve birbirimize katkı sunmak, destek olarak hayatta ilerlemektir İdeal ilişkinin amacı. Ancak maalesef gözlediğiniz gibi sizin de çevrenizde, belki geçmiş ilişkilerinizde sizin de bizzat deneyimlediğiniz gibi bilinç düzeyi düşük ya da geçmişin gölgesinden arınmamış bireyler için ilişkiler bazen bir kaos veya karmaşa yumağına dönüşebiliyor. Bu durumlar öğrenme fırsatı sunsa da genellikle mutsuzluk sarmalına yol açıyor bireylerin hayatında.
Ne zamanki kişi yaşadığı deneyimlerin kendi bilincinin bir yansıması olduğunu fark eder, işte o zaman gerçek uyanış başlıyor ve affetmeyi öğreniyoruz. Kendimizle yüzleşmeyi öğreniyoruz ve büyümeyi seçiyoruz. O durumda ilerleyebiliyoruz ancak, yani ilişkilerin bize getirdiği mesajı, bizi büyüttüğünü fark edersek eski sarmaldan, ilişki sarmalından da çıkmış oluyoruz arkadaşlar. Kutsal birlikteliğin üç temel taşı, yani üç amacı var. Bunlara değinmek istiyorum. Bugün özellikle odaklanmak istediğim nokta sevgi temelli ilişkilerin ulaştığı en üst seviye, kutsal birliktelik noktası. Bu öyle bir seviyedir ki yakınlık ve bağlılık bir amaç olmaktan çıkar, kendiliğinden oluşan bir sonuç haline gelir. Kutsal birlikteliğe ulaşmak için üç temel niyete ihtiyacımız var ve üç adıma ihtiyacımız var. Birincisi evrimleşmek, yani birlikte büyümenin güzelliğine varmak. Kutsal birlikteliğin ilk ve en önemli amacı evrimleşmektir. Bu sadece bireysel olarak değil, çift olarak birlikte ilerlemek, gelişmek ve büyümek anlamına gelir. İlişki adeta bir katalizör rolü görür hayatınızda. İyileşmek, birbirini desteklemek, daha da farkındalığınızın artması, uyanmak ve bilincimizi genişletmek için bir araç, bir harçtır, bir hamurdur aslında ilişki. Burada birincil odak noktası her zaman birlikte ve bireysel olarak en yüksek potansiyelimize doğru yol almaktır. Ama bunu birbirimizi geride bırakarak değil, birbirimizi yukarı taşıyarak yaparız ilişkide. Yani birlikte ilerlemek, birlikte evrimleşmek ilk amaç ve yoldur aslında bu tür ilişkilerde. İkincisi değerli arkadaşlar, adanmışlık. Yani tamamen o ilişkinin içinde bütün varlığınla ilişkide olmak. Bu ilişkinin içinde tüm varlığınızda şimdi ve burada olarak yer almak demektir. Enerjinizi dağıtmadan tüm kalbinizde bağlılık hissetmek esastır. Partnerinizi derinden dinlemeye açık olmak, onun söylediklerinin ötesinde duygularını hissedebilmek ve en önemlisi ilişkimiz için buradayım, seninleyim hissini sadece bilmekle kalmayıp onu derinden hissettirebilmek partnerine. İşte bu gerçek bir bağlılık hissi yaratır. Ve değerli arkadaşlar, üçüncü nokta hizmet etme anlayışı ile o ilişkide olmak. Yani Işığınızı dünya ile birlikte paylaşmak. Belki en dönüştürücü adım budur, hizmet etmek. Kutsal birliktelik yaşayan çiftler sadece kendi içlerindeki sevgiyi açığa çıkarmakla kalmazlar. Aynı zamanda bu muazzam enerjinin çevrelerine ilham vermesine gönüllü olurlar. Bu çocukları üzerinde pozitif bir etki yaratmak olabilir ya da sadece varlığıyla iyiye hizmet etmek, gelişime yol açmak şeklinde tezahür edebilir. Hizmet bilincinin meyveleri ise muazzamdır. Derin bir yakınlık hissi, güvende hissetme duygusu, tutku, neşe ve sarsılmaz bir inanç sizinle birlikte dolaşır etrafınızda. Aynı zamanda tüm bunlar sıradan bir sevişmenin ya da yüzeysel bir yakınlığın çok ötesini taşır çiftlere. Kutsal birlikteliğin arkasında çifti aşan derin ve anlamlı bir amaç vardır. Bu dünyada en yüksek sevgiyi somutlaştırmak, inanılmaz derecede güçlü ve ihtiyaç duyulan bir frekans demirlemektir. Çünkü bütün gerçek yollar en sonunda hizmet etmeye çıkar. Yani kendinizin ve bireysel amaçlarınızı aşarsınız, kendinizin dışına taşarsınız ve varoluşa katkıda bulunmaya başlarsınız. Peki bu tür ilişkilerde eril enerji ve dişil enerjinin dengesi nasıl oluyor veya nasıl olmalıdır? Bu noktada eril ve dişil enerjinin ilişkideki eşsiz dansına ve dengesine de bakalım. Çoğu zaman erkek bir ilişkinin lideri olarak görülse de gerçek güç eril enerjinin dişile alan açmasında yatar. Yani kadın bu alanda daha incelikli bir şekilde ruhsal olarak liderlik edebilir ve bu partnerini inanılmaz derecede destekler. Yani kadının da erkeği desteklemesine neden olur. Ama önce erilin dişil enerjiye bu güvenli alanı sunması gerekiyor. Eril enerji daha çok dışsal liderdir ilişkide. Eylem odaklıdır, koruyucudur, kapsayıcıdır ve yapılandırıcıdır. Dişil enerji ise görülmeyeni gören, hissedendir. Kadın maneviyatın temsilcisidir daha çok. Bu birlik dansının içsel ve enerji bazlı lideridir. Kadınlar başkalarının gözden kaçırdığı bilinçaltı özelliklerini, uyumsuzlukları ve gizli niyetleri hissedebilir. İşte bu yüzden uyanmış bir kadının ruhsal liderlik yönü ilişkiyi bambaşka bir seviyeye taşıyabilir. O yüzden erkeğin de bu noktada kadına güvenmesi gerekiyor.
Uyanmış bir kadın erkeğin zihni ve kalbi arasında bağlantıyı güçlendirir. Onu kalbine geri davet eder. Bunu kadınsı duruşuyla, şefkatli sesiyle, üretkenliğiyle ve sınırsız sevgisiyle başarır kadın. Bir erkek uyanmış dişinin kutsallığını almaya açık olduğunda derin ilhamlar alır, daha derin hisseder, kalbini açar ve içindeki gücü kolayca açığa çıkarabilir. Zihnin ve kalbin uyumlu dengesi için uyanmış bir kadının rehberliğinden daha iyisini bulamazsınız aslında. Peki, bütün bu anlattıklarım neden bu kadar önemli? Yani biliyorum günümüzde çok yüzeysel ilişkiler yaşanırken, e, insanlar hızlı tüketirken ilişkileri de ben neden diğer uca gidip size aslında çok ütopik görünebilecek ideal bir ilişki tasviri yapıyorum? Tüm bunları anlattığımda bazılarına günümüz ilişkilerinden çok uzak, adeta ütopik gelebilir bu söylediklerim, fakat evet, günümüzde ilişkilerin içi maalesef boşaldı, yüzeyselleşti. İşte tam da bu yüzden daha derin ve anlamlı ilişkilere, bu kutsal birlikteliklere her zamankinden daha fazla ihtiyacımız var. Ortalama olanla yetinmeyin diye. Gerçek bağlantıyı arzulayın diye hanımlar ve beyler. Ve hanımlar, bunun için toplumda daha bilinçli erkeklere ihtiyacımız var. Bu videoyu özellikle tanıdığınız erkeklerle paylaşmanızda fayda var. Belki de bu sözler bir yerlerde birilerinin kalbine dokunabilir ve yeni bir uyanışın başlangıcı olabilir. Umarım da öyle olur. Yorumlarınızı videonun altına yorumlar kısmında bekliyorum. Katkılarınızı lütfen yazın ve gelecek videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.